Lexan, polikarbonat, PZ plastiklerin ticari isimlerinden biri olarak bilinir. Polikarbonat, yüksek dayanıklılığı ve şeffaflığı ile öne çıkan bir termoplastik malzemedir. Lexan, General Electric tarafından geliştirilen bir ürün olup, günümüzde birçok sektörde geniş bir kullanım alanı bulmuştur. Lexan'ın kimyası, onu diğer malzemelerden ayıran önemli özelliklere sahiptir. Kimyasal olarak Lexan, bisfenol A, BPA ve fosgenin polimerizasyonuyla elde edilen bir polimerdir. Polikarbonat, karbonat gruplarının zincir boyunca tekrarlanmasıyla oluşur. Bu yapı, Lexan'ın yüksek darbe dayanıklılığı ve ısıl dayanıklılık gibi özelliklerini sağlar. Lexan'ın ısıl dayanımı oldukça yüksektir, ayrıca optik özellikleri de dikkat çekicidir. Lexan, cam gibi şeffaf olup ışık geçirgenliği yüksektir. Bu da onu camın yerine kullanılabilecek bir malzeme haline getirir. Lexan, çeşitli endüstrilerde kullanılan çok yönlü bir malzemedir. İnşaat ve mimarlık alanında cam yerine kullanılabilen hafif ve dayanıklı bir malzeme olarak tercih edilir. Örneğin, gökdelenlerin dış cephe kaplamalarında veya çatı ışıklıklarında kullanılabilir. Otomotiv sektöründe ise far kapakları, iç mekan parçaları ve diğer şeffaf parçalar için yaygın olarak kullanılır. Hem hafif hem de darbelere dayanıklı olması, yakıt tasarrufu ve güvenlik açısından avantaj sağlar. Elektronik sektöründe de Lexan, cihazların kasalarında ve ekran koruyucularında sıkça tercih edilir. Yüksek sıcaklıklara dayanıklı olması bu tür uygulamalar için ideal hale getirir. Ayrıca tıbbi cihazlarda da sterilize edilebilirliği ve dayanıklılığı nedeniyle Lexan'a sıkça rastlanır. Ameliyat aletleri ve tıbbi alet muhafazaları gibi ürünlerde kullanılır. Güvenlik ve savunma sektöründe de Lexan, kurşun geçirmez camların üretiminde kullanılır. Ayrıca kalkanlar ve diğer savunma amaçlı ekipmanlar için de uygundur. Lexan'ın birçok avantajı vardır. Bu da onu çok çeşitli uygulamalarda tercih edilen bir malzeme yapar. Öncelikle yüksek darbe dayanımı ile bilinir. Lexan, camın yaklaşık 250 katı kadar darbe dayanımına sahiptir. Bu da onu özellikle güvenlik uygulamaları için ideal bir malzeme yapar. Şeffaflığı da önemli bir avantajdır. Cam gibi şeffaf olan Lexan, ışık geçirgenliği ile dikkat çeker. Bu özellik hem estetik hem de işlevsel uygulamalarda camın yerine kullanılmasını sağlar. Ayrıca Lexan, camdan çok daha hafif bir malzemedir. Bu, yapı ve otomotiv sektörlerinde yakıt tasarrufu ve kolay montaj açısından önemli bir avantaj sağlar.
Isıl dayanımı da oldukça yüksektir. Yüksek sıcaklıklara karşı dayanıklı olan Lexan, birçok endüstriyel uygulama için uygun bir malzemedir. Kolay işlenebilirlik, Lexan'ın başka bir avantajıdır. Kesme, delme, şekillendirme ve termoform işlemlerine kolaylıkla tabi tutulabilir. Bu da üretim süreçlerinde esneklik sağlar. Ayrıca Lexan, UV ışınlarına karşı dayanıklı hale getirilmiş formlarda da mevcuttur. Bu, dış mekan uygulamalarında uzun ömür sağlar. Ancak Lexan'ın bazı dezavantajları da vardır. Çizilme direnci, bu malzemenin en büyük zayıflıklarından biridir. Lexan, çizilmelere karşı dayanıklı değildir ve çizilme riskinin yüksek olduğu uygulamalarda yüzeyin korunması gerekmektedir. Çizilme direncini artırmak için genellikle sert kaplamalar eklenir. Bir diğer dezavantaj ise kimyasal direncidir. Lexan, bazı kimyasallara karşı duyarlı olabilir. Özellikle organik çözücüler Lexan'ın yüzeyine zarar verebilir. Bu belirli endüstriyel ortamlarda kullanımını sınırlayabilir. Ayrıca Lexan'ın üretiminde kullanılan bisfenol A, BPA nedeniyle bazı sağlık endişeleri ortaya çıkmıştır. BPA'nın sağlık üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle gıda ve içecek kaplarında Lexan kullanımına karşı bir direnç oluşmuştur. Maliyet, Lexan'ın bir diğer dezavantajıdır. Diğer plastik türlerine göre daha pahalıdır ve özellikle büyük ölçekli projelerde bu maliyet önemli bir faktör haline gelebilir. Ayrıca Lexan, uzun süre UV ışınlarına maruz kaldığında sararma yapabilir ve şeffaflığını kaybedebilir. Bu durum, malzemenin ömrünü ve estetik görünümünü olumsuz etkileyebilir. Sonuç olarak, Lexan yüksek dayanıklılığı, şeffaflığı ve ısıl direnci sayesinde birçok sektörde tercih edilen bir malzeme haline gelmiştir. İnşaat, otomotiv, elektronik ve tıbbi cihazlar gibi alanlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Ancak çizilme direnci ve kimyasal dayanıklılık gibi dezavantajları belirli uygulamalarda kullanımını sınırlayabilir. BPA içeriği de bazı tüketiciler ve düzenleyici kuruluşlar tarafından sorgulanmaktadır. Tüm bu faktörler göz önünde bulundurulduğunda Lexan'ın avantajları ve dezavantajları dikkatle değerlendirilmelidir.